on iki haftalık hamile mi? Yani demek ki Tenvir üç aylık hamile. Ama bu nasıl olur? Yani bu bebek Bayhan'dan değil. Bunu hemen Bayhan'a söylemem gerek.
Jamie'ye yakınlaşmayı aklından bile geçirme. Çünkü Jamie'ye attığın her adım seni babandan kilometrelerce uzaklaştıracak.
Bayan Faruki, burada bizimle kalmak istemediğini biliyorum. Ama Bhopal'de kaldığın sürece istiyorum ki otellerde kalacağına burada bizimle kal. Senin güvende olduğunu bileyim diye, iyi olduğunu. Yine de gitmek istersen engel olamam. Çünkü o hakkımı kaybettim. Yaptıklarım yüzünden. Yine de gidiyor musun?
Düğüne katıldıktan sonra.
Al bunu Zoya. Benim hayallerimi paramparça ettiğin gibi ben de senin planlarını kül ettim.
Galiba beni iyi dinlemedin Tenvir. Gerçeklerin kağıt parçasına bağlı olmadığını söyledim sana. Bu yüzden o raporları sana ben verdim. Zaten mübarek Ramazan ayındayız. Ve bu ay Allah'ın mucizeleri tezahür eder. Allah öyle bir mucize gönderir ki suçunu kendi ağzınla kabul edersin.
Oho, öyle mi? Senin gibi aptal olduğumu mu sanıyorsun Zoya? Gidip herkese söyleyecek miyim?
Allah seni buna zorlayacak Tenvir. Çünkü iyilik kötülüğe karşı asla kaybetmez. Şöyle de olabilir. Bu gece suçunun son gecesi olabilir.
Bu gece benim yalanlarımın değil. Ama senin hayatının son gecesi, seni kimse elimden alamaz. Ne düşünüyorsun Zoya? Allah dualarını duyup seni kurtaracak mı şimdi Zoya? Buna inanıyorsun değil mi? Burada mucize falan olmayacak. Bugün kimse seni elimden kurtaramayacak.
Benim canımı çok sıktın Zoya. Ama bugün bu meseleyi burada bitireceğiz Zoya. Jamie'ye karnımdaki çocuğun ondan olmadığını söylemek istiyorsun, öyle değil mi? Peki. Bugün bu hayallerini seninle birlikte yakacağım Bayan Faruki. Her seferinde nasıl kurtuluyorsun anlamıyorum. Seni kaç kere öldürmeye uğraştım. Senin kaç canın var Zoya? Avizeyi başına düşürdüm. Duvara gömmeye çalıştım. Uçurumdan ittim. Çok sağlam çıktın Zoya. Ama bugün elimden kaçamazsın. Evet, çok mübareksin ki namaz kılarken öleceksin. Doğruca, doğruca cennete gideceksin. <laughs>
Gerçek yüzün buymuş demek ki.
Sana söylemiştim Tenvir. Allah öyle bir mucize gösterecek ki suçunu kendi ağzınla kabul edeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.